57 bin dolarlara gören Bitcoin yukarı mı çıkacak, aşağı mı inecek derken kendisini gösterdi. Pat diye 41 bin dolara kadar düştü. Yıl sonu 80-85 bin dolar beklentisindeyken, yıl sonuna yaklaşmışken 41 bin dolardan bir gün içerisinde tam bu bir alım fırsatı mıydı? İşte bugünkü programda ani satış, alım fırsatı ve temel analizin ne kadar etkili olduğunu birlikte izleyeceğiz. Evet, hemen alalım haritamızı. Ne oldu, ne bitti? Dün kıpkırmızı bir tabloydu. Bir günlük değişimlere baktığımız zaman Bitcoin %5.96, Ethereum %7.8, Solana %9 ve bazı benim dikkatimi çeken coinler AVAX %12.55. En önemlisi ve benim de takip ettiğim coinlerden bir tanesi Matic %28.75, Shiba %9.78, yani BNB %5. Düne göre yemyeşil bir tablo gözlerimizin önünde şu an bizi karşılıyor. Peki bir ay öncesinde baktığımız zaman evet, bir ay öncesine kadar zarardayız ama dünkü düşüşlerde eğer bir alım yaptıysanız şu an, yani rastgele bir coin'e attıysanız ortalama %10 ile %15 kârdasınız. Bizim dediğimiz her zaman neydi? Dipten al, yüksekten sat. Yani şöyle, her zaman nakitte, yani Tether olarak nakit bir şekilde bir para tutmanızda fayda var. Ki kırmızılarda alıp şu an herhangi bir coin attığınız zaman %10, %15, %20 gibi bir kazancınız söz konusuydu. Peki sen attın mı diye sorduğunuz zaman para kalmadı, atmadım. Çünkü öncesine baktığım zaman şu an bir ay öncesine göre baktığımız zaman zarardayız şu an. Evet, bakalım güncellesin bir ay öncesine. Şu an bir aylık, yani bir ay öncesinden yatırmış olsaydınız 100 Bitcoin'e yatırmış olan bir kişi Bitcoin'de %19 zarar, %5.88 zarar, Solana %20 zarar. Hala kendilerini tam toparlayamadı. Düne göre yemyeşil bir tablo sayarken bir aylık değişimde zararlar karşımıza geliyor. Ama bir şey dikkatinizi çekiyor: Mana %38 artmış. İşte bizim her zaman dediğimiz şey şuydu. Teknikte yakalamıyorsan temelden yakala. Şöyle ki şimdi bu Mana projesinde zaten daha önce Metaverse'lerden, Sand'lardan falan bahsettik. Niye yani yükseldiğini, Metaverse projesi olduğunu. Bu yüzden yükseliş yaptı. Şu an Mana daha önceki programda 4 ile 5 dolar arasındaydı alışımız. Şu an 3.90 dolar civarında. Hala Mana için bir alım fırsatı diyebiliriz.
Yine ben şeyden bahsedeceğim. Bu teknik analiz kısmından bakalım. Temel analizle de ilgili bugün haberlerden bahsedeceğim size. Güzel haberlerimiz var. Yani bazı coinlerin yükselişinin temel analizle bağlayacağım. Ama teknik analizde de düşüşleri nasıl yakalayabiliriz? Biz şimdi ne demiştik? Bollinger Bandı aktifken eğer yeşil mum üstten geçerse yukarıya, kırmızı mum üstten altı keserse şu gördüğünüz gibi alt kısımda düşüş olacak diyorduk. Şimdi bakın bu da kesmiş, aşağı doğru düşmüş. Yani Bitcoin'e baktığımız zaman 54.954 dolardan satmış olan birisi 41.000 dolarlara kadar düşmüş olmayacaktı. Yani ne olacaktı? 54.000 dolar satacaktı. Düşecek 41.000 dolar. Tabii kimse en dibi ya da kimse en yükseği yakalayamaz. Dolayısıyla şurada bile, yani 47.600'de bile alsa şu an 50.000 dolar civarında bir kar vardı. Şu an genel olarak piyasada Bollinger Bandları daraldı. Ve genel beklenti acaba mega boğa rallisi mi gelecek diye bir beklenti söz konusu. Benim de iyimserlik yönümden ve yatırımlarımdan dolayı umarım mega boğa rallisi gelir. Çünkü hepimizin buna ihtiyacı var. Şu an bir aylıkta bile bir zararda söz konusu ama eğer uzun vadede olarak düşünüyorsak uzun vadede illaki kazandıracak diyebiliriz ve bunu da yatırım tavsiyesi olmadığını da söyleyelim. Şimdi temel analizde bazı haberlerden bahsedeceğim. Mesela şimdi temel analizde takip edeceğimiz en basitinden benim de kullandığım Binance borsası var. Binance borsasının Twitter hesapları var. Binance borsasının Twitter hesaplarında mesela dün paylaşılan Ethereum ağ yükseltmesi, sert çatallanması, fork bildirimi, yani Ethereum'un ağ yükselteceğinden bahsetmiş. Bu dün 6 Aralık'ta, yani dün saat kaçta paylaşılmış? 6 Aralık'ta düne bakalım Ethereum'un grafiğine. Sadece bu haberle mesela dün çıkan bir haber bu mesela. Gelelim buradan Ethereum USDT diyelim. Bakın. Evet, dün 6 Aralık'ta Ethereum 3890 dolarlara kadar inmiş. Bugün baktığımız zaman şu an güncel olarak Ethereum'un değeri 4420 dolar. Yani dün dipten alan, yani dibe yakın bir yerden alan birisi bile Ethereum'da %12'lik bir artış söz konusu. Bir günde %12'lik artış bence çok mükemmel bir şey. Benim en çok dikkatimi çeken coinlerden, artışlardan olan bir tane bir şey göstereceğim ve daha önceki formasyonlara bahsetmiştik. Önceki programlarımızı izlerseniz bu formasyonlarında sizin de bilginiz olur. Matic'ten bahsedeceğim. Matic bir Metaverse projelerinden bir tanesi ve geleceği olan bir proje. Mutlaka, yani mutlaka dediğim de Matic'le ilgili öngörüler çok yüksek. Yüksek yerlere geleceğinden bahsediliyor.
Ki Matic'le ilgili detaylı bilgi de siz de Coin Marketplace'ten araştırabilirsiniz. Şimdi bakın biz daha önce demiştik ki W formasyonu ve M formasyonundan bahsetmiştik. M formasyonu olduğu zaman ortasındaki o M yükseklik kadar düşecek. W formasyonu olduğu zaman ise hedef ortasındaki şu yükseklik kadar da ortadaki şu yükseliş kadar da olacak. Şu an mesela bakın ne güzel bir W formasyonu oluşmuş Matic'te. Bakın iki tane omuz ve baş. Yani şöyle ki, şöyle diyelim. Mesela Matic için hedef olan fiyat şöyle ki, şuradan çekelim. Buradan alalım. Matic'in geleceği nokta şu an kısa vadede 2.75. Daha sonra tekrar Bollinger Bandı daralır. Ya yükseğe ya da düşüşe çıkar. Ama şu an bakın Matic'te yeşil mum kesmiş alttan üstü. Ve burada birazcık satış var. Tabii şu kadar artışı kimse göz önünde şey yapamaz. Yani kaçırmamak için satış yapmış. Dolayısıyla Matic'in yükselişi devam edebilir. Satış olduğu için bir kısım düşmeler mevcut. Ha, tabii ki de bu formasyonların hepsi hemen hemen %100 çalışacak diye de bir şey yok. Bununla <laughs> not düşelim diyelim yani. Şimdi bu Ethereum'la ilgili bir konuya daha bahsedeceğim. Ethereum'un kurucusu Vitalik Buterin'in daha önceki bir röportajı var. Onu göstermek istiyorum size. Bu adam da 2018 yılında ki olan bir görüşme bu. Temel analiz olarak bu araştırmadan ilgili takip edenler için büyük bir olay. Bu görüşmeyi hep birlikte sizle birlikte izleyelim.
So I heard about Bitcoin for the first time in maybe February 2011. Eventually, I found a guy who was willing to pay me 5 Bitcoins per article for writing articles for his Bitcoin blog.
And what was Bitcoin worth at the time?
Each Bitcoin was $0.8.
$0.8, so you're getting 5 per article, and now that would be $5,000 an article, more or less.
Right.
Okay.
Mm-hmm. Being a high school guy with not much money, I thought $1.5 an hour was a fairly reasonable wage. So I,
That was a good deal to you. <laughs> $1.5 an hour.
yeah, totally. <laughs> Yeah, fight for 1.5.
Yeah.
<laughs> I earned 20 Bitcoins. Then I spent 8.5 of them on a t-shirt, and I figured, oh, cool, this all actually works. And what really struck out at me was this idea that it actually is still possible for people to come together and create an entire new financial system. And this like seemed kind of very empowering to me.
Hearing you talk about recreating a financial system, there's something sort of utopian about it, isn't there? Get rid of all the old stuff and create something totally from scratch.
You know, it wasn't about kind of like overthrowing anything. It was more just the idea that before kind of Finance and lots of other things seemed like there were all these people way up, way up there that were just doing these things, and without them, there's no way any of this could happen. And here, it just made it very obvious that money is just something that a community can make for itself whenever it wants. We know what decentralized networks are. I mean, I'm sure you've heard of BitTorrent and all the various file sharing networks, like all the various decentralized messaging systems. There was this group of cypherpunks that thought, okay, you can do all of those things in a decentralized way, but why can't we do decentralized cash? For example, if I have some song and I want to send you the song over a decentralized network, I do this, and that's fine.
Yeah.
I have the song, you have the song. Money is fundamentally different because money requires some notion of memory. So I have 100 digital dollars. I send you the 100 digital dollars. Then I make another transaction, which looks exactly like that first transaction, except the only difference is it sends someone else the 100 digital dollars. I published both transactions at the same time. Clearly, both of those transactions cannot succeed. You have to have some mechanism that keeps track of the fact that I sent you these $100, and so that after I send the first transaction, the system knows that I no longer have the money, and so the second transaction fails.
Explain to me why this technology is so transformational that people think it'll change the world.
Because they represent kind of epochal changes in the options that we have for interacting with each other. With Bitcoin, it's you don't need banks to send money anymore. It's just something that happens directly peer-to-peer. And Ethereum extends that to making digitally enforceable agreements.
But that changes whole industries, doesn't it?
And it hasn't yet, but we'll see.
Do you feel like the destroyer of worlds here? I mean, you can essentially eliminate how many jobs by doing that?
And destroyer of jobs, creator of better ones.
Because that's pretty good. <laughs>
Evet, röportajın tamamını siz de Ethereum'un kurucusu Vitalik Buterin röportajda internette araştırırsanız dinlersiniz. Ama ben özetle Ethereum'la ilgili şöyle ki Bitcoin'e baktığımız zaman Ethereum'un şu anki kullanım oranı çok çok fazla ve adam Bitcoin'den daha hızlı bir şekilde aktarım yapacağını ve Bitcoin'in önündeki olan kısımlardaki hataları çözebileceğini de bahsetmiş. Ve adam Bitcoin'e tanıştığı zaman Bitcoin sadece 0.8 dolarmış. Ve bunu almış adam geliştirmiş. Şimdi Ethereum 2016 yılında 36 TL civarında bir şeydi TL'ye baktığımız zaman. Şu an Ethereum'un baktığımızda güncel değeri 4340 dolar. Şimdi Ethereum için gelecek diyebilirim. Çünkü neden? Marketplace'lerde, NFT marketplace'lerin satışlarında, tüm NFT'lerin satışlarında Ethereum kullanılıyor. Metaverse diye bir dünya yaratılıyor. Metaverse projelerinin tamamında ki satılan bu bazı coinlerin tamamının ana tacı ya baş taclarından bir tanesi Ethereum. Dolayısıyla niye bu kadar çok Ethereum ile ilgili konuştun diye söylersen, Ethereum şu an hala alım seviyesi için çok çok güzel rakamlar. Yani Bu yılın o Mayıs düşüşlerinde bile 1700 dolarlara kadar düşmüştü. Dolayısıyla eğer uzun vadede tutacağım diyorsanız mutlaka Ethereum'a bir kısım para atabilirsiniz deyip yatırım tavsiyesi de olmadığını söyledim. Çünkü biliyorsunuz ki kripto para piyasası ani çıkışların olduğu gibi ani inişlere de sahip olan bir piyasa. Bugünkü programımızda temel analiz ve teknik analizden daha önceki öğrendiğimiz W formasyonunda gösterdik. Şu an hali hazırda Bollinger Bandlar daraldı. Dediğim gibi Bollinger Bandlar daraldıysa eğer yeşil mum alttaki üstünü keserse alım yapılabilir. Ama Bollinger Bandı daraldığı zaman altı da kesebilir. Dolayısıyla bunları takip ederek kısa zamanlı, kısa vadede kazançlar sağlayabiliriz. Ve son olarak da yatırım yaparken mutlaka dikkatli olun. Çünkü kripto para piyasası, yine tekrarlayacağım, ani çıkışların olduğu gibi ani inişlerin olduğu da olan bir piyasa. O yüzden yatırımlarınızda dikkatli olmanızda fayda var.